Taraftardaki beklentiyi çok çoğal, yani yüksek seviyeye itiyorsun. E, yüksek seviyeye itin, sen U E F A'da final oynarım diyorsun, ilk gruptan çıkamıyorsun mesela. E, ondan sonra artık taraftara bir şey söyleme hakkın. Hedefi aşağıda tut ama sen yukarıya çık. Mesela benim için öylesi çok daha mantıklı. Ama e, başarı Türkiye Ligi şampiyonluğudur. Ne bileyim, Türkiye Kupası şampiyonluğu ne kadar başarı, o tartışılır. U E F A'da yukarılara çıkmak başarıdır. Artık futbolda başarı bunlar. Artık Türkiye Ligi'nde playoff'a kalmışsın. Yok işte üç tane maç kazanmışsın. Ben bunları çok başarı olarak görmüyorum. Ben uzun vadede sonuca bakarım. Uzun vadede sonuca bakmak için de takımın başında çok önemli bir teknik direktör olması lazım. Yani benim özellikle anlatmaya çalıştığım bu. İyi bir teknik direktörle uzun yola gidebilirsin. Kısa, yani böyle zayıf bir teknik direktörle çok uzun yola gidemezsin. Günlük başarılar elde edersin. Bunların sevinci de çok fazla uzun sürmez. Ben böyle düşünüyorum. Hı hı. Teknik direktörle ilgili özellikle. İyi oyunculardan kurulu ama bence takviye olarak çok iyi takviye edilmemiş bir takım Beşiktaş. Bugün Beşiktaş'ın yüzde yüz var.
Yani takviyeye ihtiyacı var mı?
Bence var.
Mesela
Mesela bugün Almeida'yı oynatamadığın zaman senin santraforun yok bence.
forvet lazım diyorsun.
Yok bence. Yok. Yani Almeida forvet lazım derken bir sabit santraforun olur. Ben Almeida'ya güveniyorum dersin. Onun yanına dersin ki ben de Edu diye bir oyuncu var. Ben bunu da kullanırım. Olmadı Mustafa Pektemek'i de bunun oyuncular bana yeter dersin. Üç hücumcu.
Hı hı.
Ama sende üç hücumcu yok. Bir buçuk var. Bir Almeida, buçukta Pektemek. Ne kadar oynayabilir, ne kadar Pektemek de yukarıya çıkabilir bilemem şu anda. Fizik olarak da çok yeterli değil. Tecrübe olarak da çok iyi durumda değil. Ha, bir kalite var mı? Var. Ama şu anda o kalite su yüzüne çıkmış değil. Ve burası büyük camia olduğu için de çok fazla bekleyemezsin burada. Bu Almeida bir kenara çıktığı zaman Beşiktaş e, rakip kaleye gidemiyor mesela maçlarda. E, bir de Quaresma kötü oynadığı zaman mesela Quaresma'nın sakatlandığını düşün. Allah korusun söylüyorum. Ne olacak? Nasıl oynayacaksın? Kuracaksın takımı? Yani nasıl karşı kaleye kim seni götürüyor? Bu sefer tamamen sistemi değiştirmek zorunda kalacaksın. Olduğu gibi. O zaman işler çok zorlaşacak. Yani her zaman alternatif olması lazım kenarda. Takımı bir kişiye e, endeksledin mi o ligi bitiremezsin zaten. Mümkün değil başarılı olman takımı bir kişiye endekslersen. Mutlaka alternatifler hep hazır olmalı kenarda. Ama Guti var tabii. Guti önemli bir oyuncuydu Avrupa'da.
Ama pek düşünmüyor galiba.
Ben geldiğinden beri Türkiye'de hiçbir şey yapmayacağını savundum.
Carvalho.
Bu yüzden tepki de aldım mesela Beşiktaş taraftarından. Ama sonuçta görüldü ki bizim dediğimiz oldu. Demek ki biz bazı şeyleri görebiliyoruz tribünden maç seyrederken. O arkadaştan bir şey olmaz. Beşiktaş'a bir fayda olmaz. Çünkü bana göre futbolu bırakmış artık. Burada artık vakit geçiriyor. Yani burada çok dilim varmıyor yani bunları söylemeye ama burada artık yani ne götürürsem götüreyim buradan giderim mantığında. Çok bunları konuşmak istemiyorum. Yani çok oyuncuların maddiyatla ilgili işlerine girmek istemiyorum ama bence bence bu tarz oyunculara yakışmıyor ama bu davranış şekli.
Girme zaten, boş ver.
Yani bu kadar karizması olan Avrupa'da Real Madrid gibi takımda yıllarca oynamış bir oyuncuya bence bu şekilde davranmak hiç yakışmıyor.
Ama farklı beklentilerle gelmiş olabilir be Sergen. Yani e, belki Türkiye'de oynanan futbolu daha e, basit, daha kolay görmüştür. E, o kadar o kadar da değil.
Kolay zaten. Yani ya İspanya Ligi ile Türkiye Ligi'ni eşleştirebilir miyiz?
O, yani bakma sen. İspanya'da e, o tür oyuncuların oynaması daha kolay.
Yani İspanya'da bizdeki kadar sert, bizdeki kadar e, dirençli bir oyun yok.
Vallahi bence hayır.
Orada bazı şeyler çok daha rahat.
En önemlisi şudur.
Tempo yüksek sadece.
Yıldız oyuncu, bak yıldız oyuncu şu, yıldız oyuncu bir defa fizik olarak hazır olmalıdır. Çünkü neden? Belli bir yaşın üzerine geldiğin için vücudu her zaman hazır tutmak zorundasın.
Hı hı.
Yoksa kaldıramazsın zaten ligi. Bir, Guti'nin vücut fizik olarak hazır mı futbol oynamaya? Değil. Hiç değil.
Olsaydı başka türlü olurdu zaten.
Hiç değil. İki, Guti kafa olarak Türkiye'de futbol oynamak istiyor mu? Yani Beşiktaş'a faydalı olmak istiyor mu? Kafası Beşiktaş takımında mı? Hiç değil bence. Üç, taraftar bu kadar beklenti yapmış, sana bu kadar sahip çıkmış. Ya taraftar sana sahip çıkmak için neler yapmış tribünlerde? İşte pankartlar, onlar, bunlar, tezahüratlar. Sen bunlara layık olabildin mi? Ne cevap verdin taraftara? Hiçbir şey veremedin. Bence bunlar yeterli bir oyuncuyla ilgili konuşmak için. Çok yeterli sebepler bunlar. Hı hı. Ve oyuncu Beşiktaş'a iki aylık gelmiş bir oyuncu da değil. Geçen sene de buradaydı. Bu sene de buradaydı. Geçen sene de hiçbir şey yapmadı. Bu sene de hiçbir şey yapmadı. Ben bu oyuncuda savunulacak bir taraf göremedim. Bilmiyorum sen niye?
Neyse bu akşam güzel şeylerden bahsedelim. Yani güzel şeyler konuşalım. Sercan Acar mesela Bursa'dan.
Ya ben ben kulübün menfa ben kulübün menfaatleri açısından konuşuyorum. Bu tarz oyunculara bu kadar rakamları vermeye gerek yok. Yani şov yapmanın anlamı yok aslında biraz. Yani ben kulübün menfaati açısından bunları konuşuyorum. Yani böyle oyuncuları almayın veya böyle oyuncuları araştırın. Bir sorun, bu oyuncuların karakteri nasıl, futbol karakteri nedir? Bana Hacı gibi oyuncu al. Ne bileyim Alex gibi oyuncu. Yani futbol karakteri olan adam al bana. İşte Hilbert gibi adam ol. Yani Hilbert gibi adam ol, en azından karakteri olsun yani.
Ya Guti'nin Guti'nin araştırılmasına, sorulmasına, soruşturulmasına e, gerek var mı?
Yetenek olarak yok.
Yok yok Guti'nin yani Guti gibi bir futbolcuyu ne araştırırsın ne bilirsin zaten. Yani Guti Guti'yi bugün tabii
Ama şimdi Real Madrid'de oynamakla Beşiktaş'ta oynamak arasında çok büyük fark var. Oyuncu kafa olarak Real Madrid'de oynamaya hazır olsa da olmasa da fark etmez. Orada çok aranılan bir oyuncu değil zaten Guti. O yirmi beş tane oyuncu var orada Guti ayarında. Yani Guti orada oynasa da olur ama Beşiktaş öyle değil. Beşiktaş'a geldiğin zaman Ronaldo'sun sen Real Madrid. Messi'sin Beşiktaş'ta. Mutlaka o karakteri diğer oyunculara da bunu yansıt.
o beklentilere karşılık vermen gerekecek.
Hani, hayır, kafa olarak diğer oyuncular şimdi şimdi oyuncu ne yapar? Guti'yi görüyor değil mi? Vay be Guti geldi diyor bize mesela genç oyuncular. E bakıyorlar adam antrenmana çıkmıyor. Çalışmıyor. Tamam, antrenmana da çıkma, çalışma. Ben onları kabul ettim. Hiç ağzımı da açmıyorum.
<laughs> Eder misin?
Ederim ben. Ama sahaya çık kardeşim. Sahaya çık. Bana sahada göster bari bir şeyler. Hani antrenmana da çıkma. İşte yani sahaya çık. Genç oyunculara örnek ol. Davranışlarınla hareket, o da yok. Ya biz neyi savunuyoruz?
Bir dakikamız var reklama gitmek için, sonra Trabzon'a geçeceğiz.
Hani neyi savunuyoruz yani?
Hemen bir soru daha soruyorum. Bence Beşiktaş futbolcular maç seçiyorlar. Türkiye'de böyle oynamıyorlar. Zaten oynasalar ligde açık ara lider olurlar demiş Mehmet Güler. Katılıyor musun, katılmıyor musun?
Ben katılmıyorum pek. Maç, oyuncu maç seçer diye bir anlayış oldu. Bana da yıllarca bunu söylediler. Sen istediğin zaman oynuyorsun, istemediğin zaman oynamıyorsun. Öyle bir şey ne demek o? O ne demek yani?
E görünen o ama
İstediğin zaman istediğin zaman oynamakla, istediğin zaman oynamak. Ben ben iste ne yapacağım? Maça çıktım, ilk on bir oynuyorum, istemiyorum oynamak mesela. Ne yapacağım? Maç seçiyorum. Bu maçta ben aa, boş ver diyorum bu maçı.
motive olmuyorsun. O maç, ya bu maç ne olacak da basit maç diyorsun ama öyle olmuyor.
E ne yapıyorum? Ya olur mu öyle şey? Bu görsel bir oyun. Tribünde otuz bin kırk kişi var. Milyonlar seyrediyor. Televizyon canlı maç veriyor. Sen nasıl böyle bir kafa yapısında olabilirsin sahaya çık? Mümkün mü? Ama bizim bizim halkımızda ya istediği maçta oynuyor, istediği maçta oynuyor. Bunlar maç seçiyorlar. Hani çamura o kadar kolay ki çamur atmak.
Avrupa Kupası olunca, hayır hayır Avrupa Kupası olunca e, işte Quaresma'sı, Simao'su, Almeida'sı e, mücadele ediyor.
Niye şuradan bakmıyoruz? Niye şuradan bakmıyoruz?
Ama Türkiye Ligi olunca e, koşmuyorlar bile diyorlar.
Ya Simao Avrupa Ligi'nde mücadele etse ne olur? Nereye gidecek buradan? Nereye gidecek buradan Simao? Burası son oynayacağı takım büyük bir ihtimalle. Yani hiç ben öyle düşünmüyorum olayları.
Kendi ligine gidecek, Portekiz'e gider, giderse Lizbon'a filan.
Kuare, he, Quaresma da buradan sonra Quaresma buradan sonra nereye gidecek? Bana bir anlatır mısın?
O belli olmaz çünkü onun yaşı müsait.
Çok belli, ben sana söyleyeyim. Hiçbir yere gidemez. Buradan sonra Portekiz'e döner. Burada oynar üç sene dört sene.
Hayır, Portekiz'e de döner tabii canım ama yani gidemezler mi diyorsun?
Ya bir yere gidemez. Bu adamlar özellikle mimli adamlar artık Avrupa'da. Yani <laughs> hiçbir teknik direktör, bak büyük takım teknik direktöründen bahsediyorum.
Almazlar diyorsun.
Yani biz başaltı takımlardan ve baş takımlardan bahsediyoruz. Ben bugün Stoke City'ye tabii ki gider Quaresma yani. Onu ben bahsetmiyorum. Ha gitsin bakalım Barcelona'ya falan da görelim veya Manchester United'a, Chelsea'ye, Liverpool'a, oralara gitsin de görelim bakalım o zaman nasıl gidiyormuş.
Bakalım göreceğiz.
Gidemez çünkü oralar o pozisyonda değil oyuncu. Ha, Beşiktaş için önemli bir oyuncu. Ve ben şunu gördüm, kafa olarak da iyi. Kafayı da sahaya veriyor, oynuyor ama bir şeyler yapıyor ama yapamıyor. UEFA maçlarında oyuncular şu yüzden, UEFA maçlarının psikolojisi çok farklı. UEFA maçıyla lig maçını aynı kefeye koyamazsın. O yüzden maç seçiyor diyoruz biz. Aslında oyuncu maç seçmiyor.
Seçmiyor diyorsun, araya giriyorum.
UEFA maçı, hayır şunu bitireyim, şunu bitireyim, şunu.
Reklama gitmek zorundayız. Hemen bitir.
UEFA maçı farklı psikolojide oynanıyor. Lig, mesela bir İstanbul İnönü'deki bir lig maçına farklı kafada çıkabilirsin. Ama bir UEFA maçına çıkamazsın öyle. Nerede olursa olsun. İster deplasmanda olsun, ister İnönü'de. UEFA maçına her zaman hazır çıkmak zorundasın. Yani maç seçiyor diye lafını kullanmak çok doğru değil bu oyuncularla ilgili. Çünkü bu oyuncuların maç seçiyor, bunlar maç seçiyor dediğin zaman oyuncuyu sahtekarlıkla suçluyorsun demektir. Bana göre budur yani.
Yok canım, sahtekarlıkla değil ama motive olmasın.
Ama maç seç, oyuncuya maç seçiyor dediğin zaman oynamıyor diyorsun yani.
Ben öyle anlamıyorum söylediğinden.
Yok, ama biraz o tarafa gidiyor. Bir oyuncu için oynamıyor ne demek? Oynamıyor'nun anlamı ne yani?
Reklama gitmek zorundayız Sergen. Reklama gidiyoruz sevgili izleyiciler.